Dinliyorum.
Neyi dinleyeyim ben senin ya? Neyi dinleyeyim? Sen nasıl yaptın bana böyle bir şey? Sen hala burada mısın ya? Hayatımdan. Defol! Defol!
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şahane Hayat'ın yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Evet arkadaşlar, Melisa Şebnem'i çocuklarıyla beraber kışkırtmasına devam edecektir. Fakat Şebnem bu oyunlara gelip Melisa'yı defalarca kez öldürmeye kalkışacaktır. Evet arkadaşlar, Onur yavaş yavaş Melisa'dan soğuyup tekrar Şebnem'e aşık olacaktır. Fakat Şebnem de ilk aşkı olan Mesut komisere aşıktır ve yavaş yavaş hislerini ne kadar bastırsa da yavaş yavaş ona aşık olduğunu anlayacaktır. Mesut da Şebnem'e karşı bir şeyler hissediyordu. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.